Vay canına. Bu kadar kısa zamanda harika bir hazırlık yapmışsınız. Ama gelinin nerede senin? Yarışma konusunda endişeleniyor mu yoksa? Neyse. Çok güzel olmuş. Biraz zaman aldı ama sonunda bunu yapamayacağını fark etti.
Bu doğru değil teyze. Bir arkadaşım bana bu dünyada yapamayacağım hiçbir şey olmadığını söyledi. Guddan sen her şeyi yaparsın dedi. Akşat anlamamı sağladı. Kendime güvenmem gerekiyor.
Ah, işte Akşat geldi. Akşat, bu kadınlar kayınvalide olmanın ne demek olduğunu unutmuş. Durga dışındaki herkes kayınvalidelerin katı değil de gelinlerine arkadaş canlısı olması gerektiğini düşünüyor. Akşat, burada kalmanı ve onlara bu öğrettiklerimde haklı mıyım, haksız mıyım söylemeni istiyorum. Bu yarışmaya jürilik edersen, verdiğin kararla adil ve tarafsız olduğundan kesinlikle emin olacaklar.
Teyze, sana güveniyorum ben. Ne yaparsan yap, bu ailenin iyiliği için yapıyorsun. Kendi yaklaşımlarına ne kadar önem verdiğine bakılırsa, eminim başkalarının fikirlerine de aynı değeri göstereceksindir. Ve bir şeye bu kadar inanıyorsan o zaman kesinlikle bir sebebi vardır. Bunu biliyorum. Kendini haklı çıkarmak için yanlış bir şey yapmayacağına eminim teyzeciğim. Yani burada olmama gerek yok. Pekala, hepinize bol şans. İyi şanslar.
İşte Akşat bana bu kadar inanıyor. Akşat beni çok seviyor.
Ve sevgisinden çok bana saygı duyuyor. İşte bu yüzden bana bu sorumluluğu verdi. Kimsenin önyargılı davranacağımı düşünmesini istemiyorum. Yani gelinim. Bu yarışa benimle birlikte jürilik edeceksin, tamam mı? Şimdi hadi. Yarışmaya başlayalım. Guddan ve sen Durga. Her birinize birer şarkı verilecek. Şarkıları ben ve gelinim seçeceğiz. Şarkılar size gösterinizden hemen önce bildirilecek. Bu şekilde pratik yapmaya, hatta düşünmeye bile zamanınız olmayacak. Pratik yapmadan en iyi performansı sergileyen yarışın galibi olacak. Pekala o zaman. Kendinizi hazırlamak istiyorsanız size tam 15 dakika vereceğim. Katı olmak mı? Yoksa arkadaş canlısı olmak mı kazandıracak, bunu göreceğiz.
Teyze, ben Durga'yla yarışıyorum. Hem şarkıları bize son saniye bildireceksiniz. İşim kesinlikle bitti. Benim yöntemimin doğru olduğunu kabul ediyor musun? Söyle hadi. O zaman niye bütün sorumluluğu teyzeme yükledin ki? Şanti teyzemin haklı olduğunu mu düşünüyorsun? Teyzeme kendi fikri için bu kadar uğraşmasının bir sebebi olduğunu söyledin, öyle değil mi Akşat? Sen de mi böyle düşünüyorsun? Sen kayınbabalarısın. Bir şey söyle. Neden bir şey söylemiyorsun? Söyler misin Akşat? Senin için önemli bir konu hakkında konuşuyorum ama sen bana cevap bile vermiyorsun. Bir şey oynayıp duruyorsun. Hiç komik değil. Oynamayı bırak ve bana cevap ver hadi. Hadi.
Al ve oynamaya başla.
Ne?
Hadi.
Teyze Durga'yla yarışmamı istedi ki o inanılmaz bir dansçı. Ben o kadar değilim. Ve son saniyede şarkıyı bildireceklermiş. Hazırlık yapmadan dans etmemi istiyor benden. Gelinlerin ve kayınvalidelerin arkadaş olma düşüncemin arkasındayım. Kaybedersem bunun yanlış olduğunu söyleyecek bana. Ama gelinler de insandır. Onlara hükmedilmemeli ve korkutulmamalı. Bu dans yarışmasına katılmak istemiyorum Akşat.
Bütün sorulara cevap verebilirim Guddan. Ama sadece oynamaya devam edersen cevap vereceğim.
Bu konuda katı olmasının bir sebebi olacağını söyledim, doğru. Ve bu hiç de yanlış değil. Ve teyzemin de kendine göre haklı tarafları var Guddan. Hayatı boyunca kendi kayınvalidesiyle böyle bir bağ olmuş. Yani hem onun hem de arkadaşlarının. Bunun dışında başka bir bağ kurulduğunu hiç görmemiş. İnanışlarının yanlış olduğunu kanıtlamamız bir hata olmaz mı sence? Sen haksızsın demiyorum tabii. Ama onun hatalı olduğunu kanıtlayarak kazanamazsın Guddan. Kazanmak istiyorsan inançlarının yanlış olduğunu göstermen gerekiyor. Artık günümüzde kayınvalidelerinin gelinlerini hükmetmediklerini göstermen gerek. Modern dünyada kayınvalideler ve gelinler birbirlerini destekliyor.
Dansa zorlamadan da bunu anlatabilirsin biliyorsun. Beni rahatlıkla yönlendirebilirsin.
Guddan, seni basit bir şekilde teselli etseydim ve her şeyi yapabileceğini söyleyip endişelenmemeni söyleseydim bu seni daha çok gererdi. Oyun oynayarak demek istediğimi anladın. Aynı zamanda stresini yenmeyi de sağladı. Biz arkadaşız. Yani anlaman için senin yöntemini kullandım.
Vay canına Akşat. Çok çabuk öğreniyorsun.
Şimdi git ve haklı olduğunu kanıtla herkese. Beni gururlandır.
Teşekkür ederim. Gidip herkese arkadaşlığın gücünü hemen göstereceğim, merak etme. Al bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.